Aşkım koridor futbolu bitmiştir artık bizim için.
Bilgisayar deyince eksper. Her eve ister.
O sırada rakip takımın kalecisiyle arana, rakip takımın oyuncusu girmezse offside. Heh, tam ayağından çıktın, evet.
Sen hiç offside oldu mu Kerim?
Hayatım, güzelim, offside ayakla ilgili. O kafasının üstünden attığı taç. Ya of be, daha saatlerdir anlatıyorum, anlamıyor musun ya?
Anlamadım.
Bütün anlattıklarımı unut. Baştan başlayalım.
Anlatın anlatın. Gerekiyorsa sabaha kadar anlatın. Faturalı cep limitsiz tarife ile tüm Vodafone'lularla günde sadece bir liraya iki gün değil, her gün limitsiz konuşun. Vodafone, anı yaşa.
Gökhan Gökhan, atan alır spor.
Yine mi ya?
Futbol nerede, Ülker orada.
Dikkat! Enerji geliyor!
Cep telefonunuz, bilgisayarınız, L C D'niz yoksa Evkur'a gelin, şimdi alın, Haziran'da ödemeye başlayın. Hiç peşinatsız, kredi kartsız on taksit. Evkur, evinizi kurar.
Şu dünyanın bin bir türlü hali var. Olabilir. Hepsine hazır olmanız için dünyada yüz on dokuz, Türkiye'de yirmi yılı aşkın süredir sigorta devi Allianz var. Keşke demeden önce Allianz.
Burger King menüleri kazandırıyor. Kazı bakayım. Her gün bir H P Mini Note dizüstü bilgisayar. Her hafta bir Audi A üç. Herhangi bir menüyle birlikte şifreli kartını al. Kartı kazı, o haftaki çekilişe katıl, kazan. Burger King.
Merhaba Murat.
Merhaba.
Sen en yeni Nescafe üçü bir arada orijinal severi.
Ne istediğini bilen,
fazlasını istemeyen.
Yani ben kahvemden memnunum diyor.
Vallahi hak ver olarak hak verdim ben. Orijinale devam et sen.
Orijinal, bol krema tadında, bol kahve tadında. Mükemmelin hangisi sen söyle. Nescafe üçü bir arada. Birlikte olmanın keyfi.
Tüm çocukların karne hediyeleri hep ucuz, en ucuz Toiki'den. Aa, ne çıkacak acaba? Ferrari çıktı. Toiki şans kartlarında hiç boş yok. Bir sürü oyuncaklar, binlerce liralık Toiki paralar. Çocukların karne hediyesi oluyor. Çocuklar Toiki'de daha da mutlu oluyor. Bana da Barbie çıktı. Üstelik kart finansı özel altı taksit avantajıyla.
Ceza yerine doğru yapılan bir orta gösterdi. Herkes hakemin düdüğünü bekliyor.
Şekilden şekle girmeyin. Nesine nokta com'a girin, uğrunuzu yakalayın. Spor Toto iddia at yarışında kazanmak için gerçek uğrunuz burada. Nesine nokta com, bahisçinin uğurlu sitesi.
Juice. İlk kez meyve suyu içer gibi.
Opet'ten hediye bombardımanı. Opet'ten hediye bombardımanı. Şimdi Opet'ten akaryakıt alın, aldıkça hediye kazanın. Elektrikli süpürgeden klimaya, Nokia cep telefonlarından Grundig L C D T V'ye birçok hediye sizi bekliyor. Hediye yazıp Opet kart veya diğer paralı kart numaranızı sıfır beş yüz otuz iki dört yüz kırk dört altmış yedi otuz sekize kısa mesajla gönderin. Arçelik veya Beko yetkili satıcılarından hediyelerinizi alın.
Sıradan elektrikli ısıtıcıyla moleküler ısı transfer sistemli ısıtıcıyı test ediyoruz. Her iki ısıtıcıyı da elektriğe bağlıyoruz. Sıradan ısıtıcılara göre Vekta, ortamı ısıtırken yüzde seksene varan elektrik tasarrufu sağlar. Isınmadan önce bir düşünün. Vekta sayesinde daha az enerji, daha çok ısı. Faturanız küçülsün, yüzünüz gülsün. Vekta.
w w w nokta fly p g s nokta com Pegasus'la Zürih. Her şey dahil doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla. Tıklarsın, alırsın. Pegasus'la kolay yoldan uçarsın. Biletleriniz w w w nokta fly p g s nokta com'da.
Nazaret mene olore çalice nende olure.
Türk Telekom'dan yeni bir servis, Vayro. Yurt dışındayken cep telefonu veya laptopla ev ya da iş telefonu tarifesiyle konuşma servisi. Ücretsiz Vayro aboneliği için hemen dört yüz kırk dört bir dört yüz kırk dördü arayın. Bonus, Flexi, American Express veya Shopper Miles'ınız da varsa üç ay boyunca ayda altı yüz dakika ücretsiz konuşun. Türk Telekom.
Aşkım koridor futbolu bitmiştir artık bizim için.
Bilgisayar deyince eksper. Her eve ister.
Yarın şartlar farklı olsa da, ekonomide iniş çıkışlar yaşansa da, bireysel emeklilik sistemiyle biriktirdiğiniz her kuruş, yıllar sonra katlanarak size geri döner. Siz de bireysel emeklilik sistemine katılın. Birikimleriniz her zaman güvende olsun.